Bu ülkede, bu ülke toprakları Osmanlı döneminden bu döneme kadar Kürtlerin birliğiyle her zaman savaşılarak her zaman hakim olunmuş topraklar. Yani %45'in üzerinde Osmanlı zamanında %45'in üzerinde benim bildiğim kadarıyla Kürtlerin hakimiyetliği vardı. Onların da savaşın içinde olarak bu topraklara emek vermişliği vardı. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan sonra da özellikle %70 bana göre Kürtlerin sayesinde kazanılmış bu topraklar hala o dönemden bu döneme doğru, bu döneme kadar Kürtlerin çözüm süreci, barış, bu şu diye kandırılıyor sürekli. Ben bu barışa inanmıyorum. Çünkü başa gelmiş hiç kimse, hiçbir Kürdün, bir fertten bahsediyorum bak, milletten değil. Hiçbir Kürdün hakkını bu zamana kadar ne doğru düzgün vermiş ne de savunmuş.